Aslında e-adam'dan önce eticaret anlamında ülke içerisindeydik. E-adam'la beraber global hale geldik. Aslında kendime rakip çıkartmak istemem ama bu işin can damarı perakende, perakende de reklam. Eğer başarı istiyorlarsa e-adam'a gelmelerini isterim. E-adam'ın vizyonuyla beraber Dubai'de kendi mağazamızı açtık. Oradaki reklam pazarlamayı da Dubai'deki kısmı da e-adam'la paylaştık. Önümüzdeki Mayıs ayı itibariyle de Almanya'da bir şubeleşmeye gidiyoruz. Avrupa tarafındaki reklam kısmını da e-adam'la beraber ilerleyeceğiz. Aslında e-adam'dan önce kendi firmamızda eticaret yok diyebiliriz. Yani şu anda eticaret firmamızın lokomotif gemisi haline geldi. Merhaba, Uğur Kalkan ben. Bueno Shoes'un eticaret yöneticisiyim. Şimdi aslında biz Bueno firması olarak ihracat firmasıyız. 45 ülkeye ihracatta bulunuyorduk. Pandemiyle beraber perakendeye giriş sağladık. Nişantaşı mağazasını açtık. Nişantaşı mağazasıyla beraber e-ticarette kendiliğinden oluşmaya başladı firmada. Şimdi Türkiye'de bizi en çok zorlayan markalaşma, branding. Çünkü yurt dışında çok tanımamıza rağmen Türkiye'de Bueno markasının ne olduğunu bilmiyorlardı. İlk başta markalaşma bizim için e-ticarette en büyük sorundu. Aslında e-ticarette bizim hayatımız e-adam'la birlikte çalışmaya başlamakla değişti. En önemli nokta da e-adam'la attığımız imzaydı. Aslında burada en büyük başarı tek başımıza yaptığımız bir şey değil. Beraber e-adam'la beraber yaptığımız bir durum. En büyük başarımız biz her geçen ay bir sonrakinin üzerine geçmemiz. Yani normalde sektöre baktığımızda 3 ay 4 aylık bir pik süreci yaşanır ve sonrasında düşüş eylemine geçer. Biz bir yıl, 1,5-2 yıla yaklaştık e-adam'la birlikteyiz ve her ay üzerine koyarak gitmemiz bizim için en büyük başarı. Hem iç ekibimiz hem dış ekibimiz aslında e-adam'la beraber ilerledik. Sektörün ihtiyaçları hem onların bize yönlendirmesiyle bizim ihtiyacımızı belirlediler. Onlara göre çok hızlı aksiyon almaya çalıştık. Çünkü doğru yönlendirildiğimizi biliyorduk. Bize doğru adımlarla hareket etmemizi sağladılar. Biz de kendi bünyemizde bunun en uygun, en hızlı nasıl yapabiliriz'e baktık. Stok gerekiyorsa stok, kampanya gerekiyorsa kampanya, görsel gerekiyorsa görsel, kendimize yön verdiğimizden itibariyle iki tarafın aynı paralelde birleşmesiyle işler çok daha hızlı hale geldi. Şöyle söyleyeyim, her pazartesi bunu yaşıyorum. Cuma'dan sonra cumartesi, pazar, her pazartesi günü ben bu sipariş yoğunluğu nasıl çıkartacağım, nerede takviye alacağım kısmı benim şu anda korkularımı kaçırıyor. Bugün pazartesi, şu anda ofiste ne olduğunu bile bilmiyorum. <laughs> Aslında birçok çok ilginç taleplerimiz geliyor müşterimizle ilgili. Yani yurt dışına ürün göndermemizi istediler bizden. Ya bir tane üründen bahsetmiyoruz. Çok fazla ürünlerle ilgili. Adrese teslim etmemizi istediler. Birkaç gün sonrasında teslim etmemizi. Yani ürünleri kendi adına saklamamızı, sonrasında kendilerine sipariş vermemizi istediler bizden. Aslında e-adam'la referansa tanıştık. İlk bize sektördeki arkadaşlarıma e-adam'ı yönlendirdiler. Sonra Eren'le toplantı yaptık, tanıştık. Aslında imza atma sürecimiz biraz sıkıntılıydı. Biraz sancılı bir sürecimiz oldu.
Bir 4-5 ay dirsek temasından sonra en sonunda imza atmaya karar verdik. Aslında e-adam'dan önce kendi firmamızda eticaret yok diyebiliriz. Yani şu anda eticaret firmamızın lokomotif gemisi haline geldi. Bununla beraber e-adam'ın vizyonuyla beraber Dubai'de kendi mağazamızı açtık. Oradaki reklam pazarlamayı da Dubai'deki kısmı da e-adam'la paylaştık. Önümüzdeki Mayıs ayı itibariyle de Almanya'da bir şubeleşmeye gidiyoruz. Avrupa tarafındaki reklam kısmını da e-adam'la beraber ilerleyeceğiz. Aslında e-adam'dan önce eticaret anlamında ülke içerisindeydik. E-adam'la beraber global hale geldik. Aslında kendime rakip çıkartmak istemem ama bu işin can damarı perakende, perakende de reklam. Eğer başarı istiyorlarsa e-adam'a gelmelerini isterim. Kendimizi konumlandırmaya başladık. Bunun için Festival AVM'de mağazamızı açtık. Bununla beraber Ağustos ayında açtığımız mağazamıza ürünlerimizi vesairemizi gönderdikten sonra eticaret sitesinin kurulumu da başladı. Bu ayını AE olarak orada şu anda kendi sıfırdan yeni bir internet sitesi oluşturduk. Buradaki tüm reklam yönetimlerinde e-adam'la beraber ilerletmeye başladık şu anda. İkisi birlikte vazgeçilmezler. 24 saat çalıştığımız için bir şey fark etmiyor. Teknolojik cihaz.